Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte tarihi bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Eğer bu tarihi canlı canlı gördüyseniz çok şanslısınız arkadaşlar. Zaten bu video arkadaşlar gece 2.30'da çekiyorum yani. Bu video arkadaşlar gece gece çektiğime göre herhalde bir şey vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, lan oğlum Bonnie oyundan kaldırdı lan <laughs> böyle bir şey olamaz, böyle bir saçmalık olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bonnie oyundan kaldırıldı arkadaşlar geçici bir süreliğine. Bu savaş geçici bir süreliğine kullanılmıyor. Daha sonra tekrar dene diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla şaşırdım. Mesela dene dediğim zaman eğitim alanına da giremiyoruz arkadaşlar ve mesela diğer pratik moda da giremiyoruz çünkü o zaman oyun bug'da kalıyor komple. Bugün arkadaşlar Bonnie hakkında deneyler yapacağım. Oyundan kaldırıldı gece gece benim bu videoyu çekmekle ne işim var onu da bilmiyorum ama bildiğin arkadaşlar şimdi Bonnie nasıl oyundan kaldırıldı? Geçen beni kesmişti arkadaşlar. Ben de bir dua etmiştim. Keşke oyunda şöyle Bonnie diye bir karakter olmasa dedim lan. Oğlum karakter oyundan silindi lan. Vay be arkadaşlar, gerçekten enteresan bir durum. Gerçekten arkadaşlar tarihi bir an, eğer bu anı canlı canlı görüyorsanız çok şanslısınız arkadaşlar. Bu videoda tarihi eser olarak kalsın. Gerçekten enteresan bir video. Şimdi Bonnie hakkında deneyler yapacağım arkadaşlar. Mesela eşyalar çalışıyorum, bir eşya basmaya deneyelim. Her şey, ha tamam, eşya falan basabiliyoruz, güzel. Boş boşuna altın gitti. Mesela arkadaşlar şu alıştırma maçına girince oyun bug'da kalıyor. Onu denemeyeceğim. Bir saat girmekle uğraşmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar Bonnie neden oyundan kaldırıldı onu açıklayayım öncelikle. Bir de şunu da açıklık getireyim. Arkadaşlar ben saat 10.30'da falan detay videosu çekecektim. Ben uslu uslu burada mor kasıyordum arkadaşlar. Detay videosu çekecektim. Benim hayattaki şansım arkadaşlar saat 11'de ne oldu arkadaşlar? Bakım molası geldi. Ve benim 20 detayımdan yarısı gitti zaten. Böyle ya bak ciddi söylüyorum arkadaşlar, benim hayattaki şansım. Detay videosu çekeceğim gece gece ve 11'de bakım molası geliyor arkadaşlar. O Bonnie oyundan siliniyor. Güncellemeye bak. <laughs> Bu oyuna bir karakter geldi, bir karakter gitti. Ve arkadaşlar bütün detaylar gitti. Allah kahretmesin. Gerçekten nasıl oldu bilmiyorum. Yani gece 11'de video çekeceğim. 11'de bakım molası geliyor. Ama yine de arkadaşlar video çekeyim size sormak istiyorum. O yüzden yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yeni güncellemede fark edilmeyen 20 detay videosu 15 detay falan olacak herhalde arkadaşlar. Yine de izlerseniz atacağım. Bu video arkadaşlar 500 like olursa yarın detay videosunu atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Denemek istiyorum. Şu alıştırma maçına gireyim mi? Neyse arkadaşlar 500 like bekliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle enteresan olaylar olursa yine gece 5'te falan video çekebilirim arkadaşlar. De abi ya bir saat gir çık yapacağız şimdi ya. Şimdi arkadaşlar YouTube'da öyle bir sürü video var. Oyundan kaldırılan karakter falan filan. Onlar doğru değil arkadaşlar ama bu doğru. Bak o bildiğin karakter oyundan kaldırıldı arkadaşlar. Geçmiş sürede <laughs> karakter oyundan kaldırıldı. Neden bunu bilmiyorum. Eşyalarıyla alakalı bir durum var arkadaşlar. Mesela başka ne yapabiliriz Bonnie ile alakalı arkadaşlar? Yükseltmeyi denesek yükselir mi bilmiyorum. Mesela arkadaşlar Bonnie'yi maçlarda görebilecek miyiz onu merak ediyorum. Brawl TV'ye bir gireyim abicim. Muhtemelen çıkmayacak abi. Ben neden böyle bir şey yaptım ki çıkmayacak. Her yer atıcı oldu. Oğlum bu nasıl map? Her yer atıcı ya. Evet. Bonnie arkadaşlar şu an oyunda hiçbir maçta yok arkadaşlar. Savaş gününe bakalım. Bonnie arkadaşlar bu arada saat 11 gibi bakım molası geldi. Bu bakım molası da ben bug'ların gidereceğini düşünmüştüm ama Aa bak burada bizim zaferler var arkadaşlar, bu arada çaktırmayın ha. Ben Mortis kalıyordum, 750'den düşürdüm, kusura bakmayın. Niye kusura bakma dediysem. Ya 750'den düştüm arkadaşlar. Bonnie yok arkadaşlar. Bonnie şu anda oyundan silindi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aga be oğlum neden oyundan silindi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar geçici bir süreden kullanılmıyor yazıyor. Deneyemiyoruz, seçemiyoruz arkadaşlar. Ana menüde bile durmuyor yani. Enteresan bir şekilde arkadaşlar şu anda Bonnie oyundan silindi. Sizler de gördüyseniz şaşırmış olabilirsiniz. Bu muhtemelen arkadaşlar siz bu videoyu izlediğiniz gün tarihte bir bakım olasılığıyla düzeltilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada üst rütbe en yakın değil herhalde Bonnie. Bu da herhalde enteresan bir şey olmuş. Bu nasıl bir şey olmuş ya? Pas her şey. Oğlum çok değişik arkadaşlar. Bonnie'ye şu ana erişemiyoruz. Gerçekten arkadaşlar gerçekten şaşırdım yani. Gece gece de konuşamıyorsam kusura bakmayın. Şimdi Bonnie neden oyundan kaldırıldı ona bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bonnie'nin oyundan kaldırılması alakalı Supercell bir tweet attı. Zaten bakım molası gelmişti arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir tweet geldi. Bonnie ve yeni süper dolum eşyası ile alakalı bir hatayı araştırıp düzeltirken Bonnie oyundan şimdilik devre dışı bırakıyoruz diyor arkadaşlar. Düzeltmemiz olduğunda iletişim kuracağız ve muhtemelen başka bir bakım şu an tahmini bir varı süresi yok diyor arkadaşlar. Bakım gelir diyor yani burada da. Sorun içinde özür dilerim diyor arkadaşlar. Bonnie oyundan bildiğiniz arkadaşlar silindi, kaldırıldı. Ama geçici bir süre tabii arkadaşlar. Kalıcı bir sürede bir karakter kaldırılmaz tabii ki de. Enteresan bir durum gerçekten de. Bildiğiniz Bonnie oyundan silindi. Oyunda Bonnie yok ya. Şimdi arkadaşlar siz bu videoyu izlediğiniz tarih normal detay videosu atacaktım. Yani ben bir içerik gitti diyorken arkadaşlar başka bir içerik çıktı. Yani bakım molası geldi. Detay videosu gitti. Belki tekrar atarım ama orası ayrı arkadaşlar ama Bonnie oyundan kaldırıldı. Bu da başka bir video oldu gerçekten. Bu video kanalda dursun arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bakacağım. Çünkü bence bu çok önemli bir an. Oyunda bir daha hiç göremeyeceğiz bence böyle bir an arkadaşlar. Bildiğin arkadaşlar mesela şu süper dolum eşyasının bug'ını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Ben onu göstereyim sizlere. Arkadaşlar dostluk savaşına giriyoruz. Buradan ne açalım arkadaşlar fark etmez. Knockout açalım. Buradan arkadaşlar süper dolum eşyası olan bir karakterini seçeceğiz. Zaten bütün karakter. Bu arada bunlarla dostluk maçına giremiyoruz ya. Oğlum asıl dostluk maçının olması gerekiyor. Mesela VS atacağız, adamda Leon yok abicim mesela. Dostluk maçında daha mantıklı olur. Neyse bro seçelim mesela arkadaşlar. Bunun bug'ını ben normal detay videosunu alacaktım ama burada bir bakalım. Mesela destans eşyamızı aldık. Hız doldurma değil. Pardon. Bu muydu lan? Bilmiyorum. Neyse bunu bir alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunda sanırım rakibi vurduğunuz zaman rakip beyaz ya da kırmızı oluyor. Maçta benim de başıma geldi. Olmadı abicim. Oğlum bu nasıl bir şeydi ya? Hasarı da Aa dur lan, ben kırmızı oldum. Oğlum ben niye kırmızı oldum lan? Dur orada değişik bir şey oldu. Ben olayı tam anlayamadım arkadaşlar çünkü. Bakayım arkadaşlar, detayı ben gösteriyorum ama detayı ben... Aa ben kırmızı. Oğlum ben niye kırmızı olayım? Eşyayı alan benim zaten. Neyse arada beyaz oluyor arkadaşlar. Yani bu şekilde renkler enteresan bir şey olmuş. Hop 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 dur. Bir de Bonnie'nin arkadaşlar biliyorsunuz ki iki versiyonu var. Bir uçan havan versiyonu, bir de insan versiyonu arkadaşlar. Gece gece konuşamadığım için kusura bakmayın. Ama herhalde Bonnie arkadaşlar yeni eşyasına alışamamış. Bayağı büyük bir bug olmuştur. Oyundan kaldırdıklarına göre herhalde bayağı büyük bir bug olmuştur. Normalde arkadaşlar bir karakter bug'a girdiği zaman bir bakım olasılığıyla gideriyorlardı ama bakım olasılığıyla da giderememişler muhtemelen. Bonnie oyundan kaldırdıklarına göre arkadaşlar bayağı büyük bir şey. Bir de gece gece bakım getirdiklerine göre normalde gece gece bakım gelmezdi arkadaşlar. Hiç, yani çok nadir geliyordu eskiden. Bakımlar öğlen gelir, sabah gelir arkadaşlar. Yani biz uyandığımız zaman gelir. Bu arada ben niye botlarla vs atıyorum bilmiyorum ama bug'a gösteriyoruz aynı zamanda.
Gece gece bakım gelince arkadaşlar ben de dedim ne oluyor ya. Ama Allah bir kapıyı kapatınca arkadaşlar bin kapı açıyormuş, gerçekten de öyle. Lan ben niye botlarla yasatıyorum? Bu şekilde arkadaşlar bir bug vardı ve bu bug'da Bonnie'de olunca herhalde çok büyük bir sorun çıkarmış oyunda. Mesela oyun ilk çıktığı zaman arkadaşlar Jin'in de bir bug'ı vardı mesela. Jin ultisiyle birini çekince arkadaşlar oyun çöküyordu. Yani oyun çöküyor mu bilmiyorum Bonnie'de ama herhalde daha büyük bir şey olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bonnie arkadaşlar şu an oynanmıyor. Karakter bildiğin silindi ya. Vallahi arkadaşlar bunun üstünden çok espri çıkar. Esprilerinizi bekliyorum yorum kısmına. Evet yani geçen benim bedduamda etkili olmuş olabilir arkadaşlar. Bir beddua ettik, oyundan silindi ya. Beddua etmedim ama etseydim silinir herhalde. Mesela arkadaşlar buna ne yapabiliriz artık, daha bir şey yapacak bir şey yok. Oyundan silindi. Aa dur lan. Arkadaşlar madem oyundan silindi, ikona da silinmedi değil mi yani arkadaşlar? İkonu silinmedi tabii ki, artık Bonnie'cim bundan sonra. Bonnie kostümleri de kaldırılmış mıdır acaba? Aa bunu deneyelim. Ama inşallah Bonnie, oğlum Bonnie'nin kostümü yok ki lan. Aga be oğlum, Bonnie'nin kostümü yok. Bonnie'nin dükkanı satılan kostümü yok arkadaşlar. Ya bu şekilde arkadaşlar bir bilgilendirme videosuydu. Bonnie yani bir bug nedeniyle oyundan kaldırıldı ama muhtemelen maksimum 1-2 gün içinde bence bir bakım molasıyla beraber tekrar geleceğini düşünüyorum. Eğer akşam saatlerinde bakım molası gelirse canlı yayın açarız arkadaşlar. Sizler de beraber gelirsiniz. Bonnie oyuna geri geliyor diye. Yani yeni bir karakter geliyor diye. Şu an oyunda 59 karakter var bu arada, enteresan bir şekilde. Neyse arkadaşlar, yerinde detay videosu atarım diye düşünüyorum inşallah. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bence güzel bir videoydu arkadaşlar. Bu arada günün ayet hadisini ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Günün ayet hadislerini okuyup kesin hayatınızda uygulamayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten hayatınıza yer verin ki hayatınıza şekil verebilirsiniz. Neyse buradan da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videonun bundan sonra hiçbir şey demeyeceğim, konuşmayacağım. Evet, konuşmayacağım söylemiştim arkadaşlar. Çıkın artık oğlum ya. Neyse, hadi Allah'a emanet.